Vedat Milor'den hayrete düşürecek deneme.
Arkadaşlar, sayenizde rakıya bakışımda çok önemli değişiklikler oldu. Eskiden yemeğin sonunda alırdım. Yani eskiden böyle yapardım ama yani siz bana gerçekten ilham verdiniz. Size çok daha enteresan bileşimler göstereceğim. Bu rakıyla iyice kafayı buldum. Çay geldi, bakalım rakıdan sonra çay önce. Mis gibi vallahi. Hemen ayıldım. Yani bu o kadar harika bir şey ki rakıyla giden. Şimdi daha iyi bir fikir geldi aklıma. Çay ve rakı aromasında açıkçası rakı domine ediyor. Yani o anason geliyor. Bakalım damakta nasıl? Damakta da rakı anason domine etti. Ama çayın verdiği hafif acılık çok yakıştı. Özellikle orta damak suya göre biraz daha zengin. Bitim de daha uzun oldu. Öte yandan tabii sıcak. Diyeceğim ki bu kış ayları için, özellikle soğuk kış geceleri için insanın içini ısıtmakta birebir. Vallahi dalga geçmiyorum. Hakikaten bir deneyin. Şimdi bir de çayla iyi gidiyorsa bakalım kahveyle nasıl gidiyor. Şimdi onu deneyeceğim. Sade Türk kahvesi deniyoruz. Önce burun. Burun enteresan arkadaşlar. Anason geride kaldı. Kahve domine ediyor. İçiyorum. Çay merakları kusura bakmasın ama bu daha bile iyi oldu. Bence viski miskiye göre, Scotch'e göre, Rom'a göre çok daha yakışıyor rakı.